Kızımı soft play'e götüreceğim. Sabah temizlik yaptım, kahvaltısını hazırladım. Şimdi taksi bekliyorum. Gideceğim yer uzak. Haftada 2 gün bu uzak yerlere gidiyorum. 3 günü benim bulunduğum bölgedeki bebek günlerine. Bir de su alayım. Bu bebek arabasının üstünü evde de saklıyorum. Şu oranın içerisinde örümcek böcek girer diye korkuyorum. Kapatalım da. Taksi gelsin de gidelim. Bugün o siyah ev çöplerinin toplanma günü. Benim komşum benim çöpümü de çıkarıyor sağ olsun her hafta. Gördün mü annem? Bay bay yapmasına bak. <laughs> Ya iyi de benimkini niye buraya fırlattınız abi ya? Diğerlerininki orada kaldı. Benimkini tuttu getirdi buraya bıraktı. Eyvah. Bir tane çöp poşeti ve şemsiye var arabanın altında. Yani olası bir durumda o siyah çöp poşetini ayağına sarıyorum. Şemsiyeyi de kapak kısmına. Gittiğim yerde bulabilirsem alacağım. Bulamazsam online siparişi vereceğim inşallah. Bebek arabasının iki parça olması güzel. Taksiye bindiğimde bu üst parçayı car seat olarak aracın arkasına koyuyorum. Kızım içinde oturuyor. Ama bu da artık küçüldü, çocuğum ayakları sığmıyor. Şimdilik değiştirmiyorum. Bu araba çok sağlamdı. Yani bunun başına gelen var ya, pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Taksi geliyor. Şunu da kaldıralım. Hadi gidelim kızım, dur. 13.60 şu anda. İşte aşağı yukarı 14 pound'a gidiyorsun, 14 ile geliyorsun. O otobüste gidersem iki otobüs değişeceğim. Bebekle çok zor olduğu için taksi kullanımım aylık çok fazla harcamalara sebep oluyor. Ama kızımın sosyalleşmesi lazım. Bebeklerle oyuna gitmesi gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Alt yol komple kapalıymış. Üst yolda indirdi bizi. Şimdi direkt bebek gününe gidelim. Burada helal et satan bir yer de var. Aslında amacım oraya da gitmek istiyorum. Kıyma, et, artık tavuk et alışverişini yapayım toptan. O da aradan çıksın. Şimdi 6 pound da bebek gününde vereceğiz. Benim günlerim çok yoğun geçiyor. Ayağı evde uzatıp böyle oturanlardan değilim. Ehliyet işini halledersem, araba işini de halledersem çok rahatlık olacak ben ve bebeğim için. En azından kapının önünde bir araba olacak ve ben bileceğim ki Allah korusun acil bir şey olduğunda kapımın önünde bir araba var ve binip bir yerlere gidebiliyorum. O rahatlık ve güven hissi bile iyi olacak gibi. Allah'tan Londra'da veya o bölgelerde değilim. Telefonla böyle yolda yürüyenlerin elinden direkt telefonu alıp kaçıyorlar. Kaç tane kadın öyle yazdı bana, abla telefonum gitti diye. <laughs> Böyle içeride oyun alanları var. Burası 3 kat böyle. 3 katta full böyle oyun alanı. Kızım park diye bağırıyor. Evet, parka mı geldin sen? Bunun mutlu olması bile değer ya her şey için. Normalde randevu alıyorsunuz vesaire, almadım da yer varmış Allah'tan. Sen git içeri aşkım, ben ödeme yapıp geliyorum.
Thank you.
30?
Have you been here before? Okay.
Yes, but normally I Yes.
All right, is that right? Okay, go back.
Yanlış hesaplıyor. Kızım 6,5, ben 2, 8,5. Normalde ben buraya geldiğimde sadece 6,5 pound ödüyordum, o kadar. Şimdi kural değişmiş garip bir şekilde. Ben kendim için de ödeme yapıyorum. Çocuk için de ödeme yapıyorum. Artı şu bebek arabası için de ödeme yapıyormuşum. Bebek arabamı buraya park ettiğim için. Hayatımda böyle salak bir şey görmedim, değişiklik. O para hesabı yapmamızın nedeni çocuğumu 3-4 yaş olarak kabul edip yüksek fiyat aldı. 13 pound aldı. Dedim benim kızım 3-4 yaş değil ya, doğduğu şeyi gösterdim. Daha 2 yaşında bile değil çocuk. 1-2 yaş arası grupta hesaplanması lazım. Her neyse, çok takılmayacağım. Çantamı yanıma alayım da yine bir şey olmaz. Ya ani şeyleri sevmiyorum. Böyle ani değişiklikleri hiç sevmiyorum. Daha birkaç gün önce geldim, 6,5 ödedim. Geçen hafta içi geldim. Bu hafta bir anda değişti. 13 pound'a çıkarmış. Saçma. Ben de başka yerler bulacağım artık. Eskiden burası çok doluydu. Demek ki bu fiyat değişikliğinden dolayı kimse gelmemeye başlamış. Bu kadar boş olması normalde mümkün değil. Topların içinde yüzüyor. Yeah, gel üst kata çıkalım. Burası 3 katlı, böyle her katında bir şey var. Şu karşıda bir oda var. Işıklar var. Işık odası gibi bir şey. Şunlardan arıyorum eve almak için. İçinde balıklar var. Gerçi kırmızı rengi çok güzel göstermiyor ama bebeğim bayılıyor bunun içindeki balıklara, balonlara, ışığına. Yani bir şu bana garip geldi. Yalan Dünya'daki Tülay vardı ya, onların <laughs> evinin bir köşesindeki beze benziyor. 3 saat sonra oyun alanından çıktım. Şimdi eve dönüşte otobüste gidebilirim. Çünkü buradaki otobüs yolu güzergahı full yol çalışmasından dolayı kapalıydı 3 haftadır. Ve otobüs durağı çok uzaktaydı. O yüzden onu düşünerek taksiyle geldim. Artık geri dönerken 2 poundlu otobüste döneceğim. Kızımın uykusu geldi. Çok yorgun. Eve alışveriş yaparım. Alışverişten sonra uyursa, otobüs yolculuğunda uyursa en azından rahat giderim. Eksikleri alalım da. Yeşil mercimeğim yok aslında. Bulsam çok güzel olur. 2.75 varmış. Nohut 3.49. Fasulye 3.39 ve 2.20. Kırmızı mercimek ve pirincim var zaten. Maydanoz alırım. Kabak varsa alırım. Ya yeşil biber. Ben bunları çok seviyorum. Bu biberi seviyorum. Dolmasını yapıyorum. Kızartmasını seviyorum. İçine peynir koyup çiğ yemeyi seviyorum. Fiyatlara bak. Eyvahlar olsun. Ben çok sevmiyor olabilirim. Böyle çok büyük olanları çıkarıp azaltayım biraz. Abarttım çünkü. Şundan 2-3 tane alayım. Biber dolması yaparsam kızıma da vermiş olurum bundan. O değil, kabak yok. Mücver yapmak istiyordum. Deniz'le konuştuk ya dün canlıda. Şu ekmekleri çok seviyorum. Bunları değil de bu.
Bunlar sade olan, bu baharatlı, sarımsaklı olanları sevmedim de. Bunlar çok iyi. 3-4 tane aldım. Onları ben buzdolabına koyuyorum. Hatta buzluğa. Tost makinesinde ısıttığınızda o kadar lezzetli oluyor ki öyle böyle değil. Ay zeytin. Tabii ki zeytin alacağım. Ama hangisinden? Bu güzeldir inşallah. Bu çok yumuşak bir yaprak olmadığı kesin. Şu damarlara baksanıza. Ağacın odunu gibi. Bir tane eli yüzü düzgün peynir yok. O kötü işte. Şunlardan alabilirim. Fiyatları da 2 pound'a yakın ama yapacak bir şey yok. Türk markası almayayım ya. Tatları çok kötü oluyor Türk markasının. Dur şuradan da etlerimizi alalım gidelim. Şu fiyatlarını göstereyim. Kilo olarak. Ayaklardan alayım. 1 kilo inek eti, 1 kilo ineğin kıyması, 1 kilo koyunun kıyması, yarım kilo chicken kıyma, boyun eti ve ineğin ayakları. Toplamı 38 pound tuttu. Ay irmik lazım aslında, var mı evde bilmiyorum ama bunlar da çok büyük ya. Ya bebek arabasında şu an artık yer kalmadığı için bunu bir sonraki sefere mi gelip alsam acaba? Neyse, Allah fırsat verirse tekrar gelir alırım. Hepsi bakalım ne olacak. Altına sığdırmaya çalışıyorum da. Ceviz almayı unuttum. 5 poundmuş, alacağım. Hamileyken çok yiyordum. İyi, kampanya varmış. 3 tanesi 10 poundmuş. Hiçbir yere sığamıyorum, sığdıramıyorum. Nasıl olacak ki? Onu da böyle yaptım. İşte 90 pound'a yakın ödemiş bulundum. Ama şöyle 1 kilo inek kıyması, 1 kilo koyun kıyması, 1 kilo boyun eti, tavuk, tavuk kıyması. Bir de o paça çorbası yapmak için o ineğin ayakları var ya, artık adı neyse bilemem. Bakliyatlar, ekmek, peynir, zeytin, işte öyle. Çok yoruldum. Şuradan otobüs gelse de binsem evime gitsem inşallah yetişirim. Bu ağır bebek arabasıyla da bir de otobüse inip binme olayı var. Allah'tan kızım uyuyor şu an. Hani biraz rahat ederim. Benim her günüm böyle yoğun. Daha eve gidip temizlik yapıp malzemeleri yerleştirmem lazım. Benim işim çok. Allah'a emanet.